500 yıldır burada hapsoldun. Düşün.
Ama bu tamamen bu zavallı adamın suçu.
Yalan, ben masumum.
Yeter madem biri masum olduğunu iddia ediyor. Oh, bir oyun oynayıp kazanan özgürlüğüne kavuşacak. 5 saniyede bir efsanevi saçmalık söyleyin.
Kolay. Rino Tosterino, bir de Toiletto Focacino ve.
Süre doldu.
Bu kukla zaman kaybetti, daha hızlı konuşmalıyım. Havuç beyni, buzdolabı camelosu, virtüöz at.
Tralalerito için 1-0. Şimdi 5 saniyede bir tanrı saçmalığı söyle.
Orcalero orcala, tralalero tralala, mastodontiko telepiedone, kakasito satalito.
Bu sefer daha iyi yaptı. Odaklanmam lazım. Hey Noxy, Tigroligre Frutonni, Cocofanto Elefanto, Tralalita Tralala, Chimpanzini Bananini.
Dur! Çimpanzini bananini tanrı değil. 1-1. 5 saniyede bir gizli saçmalık söyleyin.
Graipuss Medussi, Pot Hotspot, Money Money Pugi, Garama ve Madundung.
Vay canina, saniyede bir tane.
Kanal üyesi oldum, özel Baby Nobini emojileri ve bir sürü gizli saçmalık öğreten içeriklere erişim sağladım. Chicleteira Bicicleteira, Dragon Cannelloni, Los Chicleteiras, Las Tralaleritas, Job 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 Sahur.
Kim serbest kalmalı?